Hepinize selamlar dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve efsane bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi tek tıkla şifre vermeden yükseltebileceğiz. Öncelikle hesabımıza baktığımızda yirmi altı bin yedi yüz takipçimiz var. Be- beğeniler de aynı şekilde çok iyi bir şekilde yükselmiş arkadaşlar. Girip tek tek bakabilirsiniz. Ee, bizler bunu şifresiz bir şekilde yapıyoruz. Nasıl? Anabayiniz nokta com sayesinde. Açıklama kısmında sistemi göreceksiniz. Zaten bizleri hep takip eden dostlarımız sistemi biliyorlar. Sizler eğer yeni geliyorsanız açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıklıyorsunuz. Hemen aşağıda linki görüyorsunuz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ola bir defa tıklayalım. Burada bizlerden arkadaşlar kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı. Yani Instagram kullanıcı adı değil. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola basıyorsunuz. Hemen üyeliğiniz gerçekleşiyor. Güven konusunda hiçbir problem, problem yaşamıyorsunuz arkadaşlar. iki yıldır sabit olarak kullandığım bir sistem. En eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Bu sistem aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketlerini satıyor. Hangi sosyal medya hesabınızı yükseltmek isterseniz yani gelip burada ücretsiz denilecek kadar çok çok ucuza yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Her şey var gördüğünüz gibi. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Telefondan geliyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Sonrasında ödeme, ödeme tutarını giriyoruz. Telefon numaramızı girdikten sonra bakiye ekle basıyoruz. Bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Instagram takipçi konusunda arkadaşlar birçok paket var. Mesela Türk var, Türk kadın erkek var, Türk garantili var, yabancı ve yabancı garantili var. Yani eğer ki önerimi dikkate alırsanız ben genelde Türk garantili alırım. bin adet yirmi dokuz T L arkadaşlar. Yani düşüş olmuyor ve gelen takipçiler hepsi Türk. Hiçbir şekilde yabancı yok. Daha ucuz var, takipçi yabancı on iki T L bin adet. E, yabancı garantili var. Bunu da alabilirsiniz. bin adet on yedi T L. Yine gelip bakabilirsiniz ama benim önerimi ben sizlere sundum. Link yerine kullanıcı adımızı girmemiz yeterli olacaktır. Bunları yaparken de hesabımız açık olacak. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarız, bilginiz olsun. Bir yüz adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş ver dediğimizde hemen siparişimiz alındı bile. En fazla en fazla iki üç dakika içinde gelecektir. Yani sizler beğenimi alıyorsunuz, izlenmemi ne alıyorsanız alın. Mesela sipariş alın dediği gibi en fazla iki üç dakika içinde hesabımıza geliyor. Şimdi gelecek, zaten sizlerle beraber görüntüleyeceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazarsınız. Mesajı göndere bastığınızda hemen sizlere dönüş sağlanır arkadaşlar. Dediğim gibi genelde ne alırsak alalım iki üç dakika içinde geliyor. Ee, biraz bekleyelim olmazsa. Evet tamam, biraz bekleyelim. Takipçiler gelsin, videomuza öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz bir hemen hesabımızı şey sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi yüz adet takipçi gelmiş durumda ve şu an takipçilere baktığımızda tüm takipçiler gelmiş. yirmi altı bin sekiz yüz takipçimiz oldu. Bence sistem bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.